Yemek hazır mı acaba ya?
Evet, hazır Nazan Hanım.
Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. En çok sevdiğiniz karakteri de videonun altına yazın. Şimdi videomuza geçebiliriz. Yemek hazır mı?
Evet.
Hazır hazır kızım gel.
Hoş geldin kızım ya.
Ya Deren Hanım elinize sağlık, çok güzel olmuş.
Rica ederim, bu benim görevimdir.
İbrahim Bey ne istiyorsunuz anlamadım pek ama.
İbo çık şuradan. Çık.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya bu ne yapıyor masanın üstünde böyle ya?
Berkay otursana ya. Niye
Ben bundan sonra
Ya
öyle oldu?
buranın sahibiyim.
öyle miyim bakayım?
Neyin sahibisin?
Bundan sonra burası benim.
Ya bunu dışarı çıkarsanıza.
Ya bu ne bu?
İbrahim Bey.
Ya bu adam evet ya baba bir
Ya yine deliliğe
İbrahim.
şey diyeceğim. Bu çocuk
başlamış.
Ha buradayım zaten.
Çıkarın şunu
gerçekten çok delirdi
Şu
İbrahim Bey.
ya.
adamı çıkartın dışarıya ya. Bu nasıl içeri giriyor abi?
Çıkabilir misin Berkay çocuğum?
Biz yemeğimizi yiyelim.
Ya baba bir şey diyeceğim.
He söyle.
Düzgünce yemeğimi yiyeceğim ben.
Ya baba hepiniz ya ne bileyim mesela Erva sana benziyor. Ben mesela niye hiç kimseye benzemiyorum? Anneme de benzemiyorum. Benzesem ben ne bileyim siyah saçlı olurum.
Yok ya bak. Bekle senin ten rengin annene benziyor bak.
Anneme tamam saçım.
Evet.
Ne senin gözlerin bana benziyor, saçın da aynı bana benziyor.
Bana benziyorsun.
Ben zaten gençken saçım gür ve sarıydı.
Saçım. Sen sonradan mı şey oldun?
Yaşlanınca tabii annem beni mahvetti.
Aa, yani sen sarışınlın.
Tabii tabii tabii.
Anladım baba ya. Ne bileyim.
Ondan yani.
Erva da sarışın, evet sarışın da oradan geliyor herhalde Erva'na.
Evet ya bana sarışın ya. Pantolon giymiş. Yok oğlum bu yeni moda lan.
İbo bırak rahat adamı. Geç mutfağa.
Allah'ım yarabbim ya.
Mutfağa geç.
Bu İbrahim Bey Dıvran Hanım karı koca mıydı ya?
Evet baba haberin yok mu ya? İkisi de bizim çalışanımız ya.
Yok vallahi hiç haberim yoktu.
Allah Allah. Neyse baba ya. Baba ben dışarı çıkacağım bu arada.
Kal orada.
Haberin olsun.
Tam para lazım mı?
Yok kartın vardı. Dışarı çıkacağım işte.
Kartımı aldın sen nerede aldın kartımı ya?
Ya baba sen verdin ya bana kartını.
Ben ne diyorum nerede bu kartım? Adam hırsız olmuş ya.
Al baba ne alakası var? Evde her geçen gün para eksiliyor zaten.
Gerçekten. Ağlayacağım bak şimdi ya.
Ya ben anlamadım. Hep beni suçluyorsunuz. Yok parayı sen aldın. Yok ben para falan çalmadım ya.
Yok tamam tamam. Yok ya tamam hadi git. Harca. Ha fazla harcama ya.
Hep para eksiliyor. Nasıl eksiliyor bu evde para anlamadım ki. Neyse.
Bitiriyorsun.
Ben bitirmiyorum baba. Bence bir dikkatli bak da gözünü bir dört aç. Ne bileyim eve kamera mamera koy ya. Bu nedir ya? Belki bir hırsız giriyordur.
Yok ya ne hırsızı. Bu ev 7/24 gözetim altında İbrahim Bey tarafından.
İbrahim Bey tarafından.
Evet evet evet.
Neyse ben
Tamam sen gidebilirsin hadi.
Cumali Bey, siz İbrahim Bey'e mi güveniyorsunuz Allah aşkına?
gidiyorum.
Tabii abi şu adamın gözleri zaten Şahin gibi ya.
Bence de İbrahim Bey'in gözünden hiçbir şey kaçmaz da yani yine de bir güvenlik açısından iyi kamera taktırsan iyi olur yani.
Değil mi? Evet. Gerek yok ya. Neyse sen boş ver.
Neyse gidiyorum ben. Bu ne ya?
Evet.
Bu yine mi geldi?
Tamam. Sen yemek yedin değil mi yani sana?
Her zaman buradayım ben ya. Tabii ki.
İbo arabayı
Yemeğin parasını versene.
Görüşürüz kızım.
hazırla.
Baba gidiyorum hadi ben.
Ben beraber gideyim ya bari.
Tamam hadi görüşürüz.
Bay bay.
Ya sen de mi geliyorsun ya?
Her zaman ya. Ben çok güzel araba sürerim.
Ya biz
Geç bir. Dur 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 ben süreceğim dur.
senden kurtulamayacağız mı ya? Üf. Neyse hadi götür beni bırak.
Yok olmaz. Nereye götüreyim?
Kafeye. Kahve içmeye götür işte.
Sana bir şey isteyeceğim ya.
He.
Çok merak ediyorum bu soruyu. Bu ne lan?
Ne oluyor be? Bu kim ya?
Tövbe estağfurullah.
Neyse boş ver, adamın üstüne doğru sürme, yazıktır günahtır ya.
Neyse.
Ne diyeceğim bana söyle.
Ya bu güneş nereden doğuyor ya? Çok merak ediyorum.
Nereden doğmasını istiyorsun?
Bilmiyorum ki soruyorum.
Normal doğudan doğuyor yani.
Saat kaç?
Allah Allah. Ne bileyim ben, saçma sapan sorular sorma bana ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi indir beni, geldik zaten. Üf, iyice deli oldun sen de ya.
Ben deliyim zaten ya.
Buranın çalışanı yok mu ya? Üf.
Ben bakıyorum. Ne isterdiniz hanımefendi?
Ya <laughs> saçmalama Berkay, gel şuraya ya. Üf. Vallahi iyice deli oldun, gel. Otur. Biz seninle ne yapacağız böyle ya?
Bilmiyorum ki vallahi ya. Fıttırdım ben de ya sizin evde.
Ay bir şey oluyor. Arabamıza çarpıyor bu adam.
Lan bu kim ya?
Nuriye. Merhabalar Nuriye Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ne istemiştiniz?
Ben bir tane bundan aldım da bunu ödeyecektim ama.
Tamam. Buraya. Heh, tamam. Siz ne istemiştiniz?
Ha, onunki de benden alın, benden alın.
Yo ben bir şey istemiyorum. Yok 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 ben bitirdim bitirdim
Tamam.
Ya tamam tamam hadi gel.
almadım ben. Almadım almadım.
Tamam hadi gel gel hadi gel.
Hanımefendi bir dakika bir dakika ben bir cupcake alacağım. Cupcake verebilir misiniz hanımefendi?
Tamam.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Vereyim. Alın buyurun.
Sağ ol. Şu cupcake'i de çok seviyorum ya gerçekten.
Düzgün sür ha. Ya bak bir şey yeme. Zaten düzgün kullanamıyor gibisin arabayı.
Tamam tamam. Olmaz olmaz yemem lazım.
Allah Allah.
Bir dakika ya. Yiyeyim.
Hadi artık sür. Bak akşam oldu ya. Öf.
Vallahi Allah!
Ay ay çok kötüyüm ya.
Şu cupcake'i de bitirmeden ölmem inşallah ya.
Allah hemen. Koşun koşun.
<laughs> Ne oluyor abi, biri kusuyor.
Allah.
Geldi. Alo.
Efendim kızım.
Cumali Bey, ben stajyer
Sesin biraz değişmiş ama anlamadım seni peki.
Cumali Bey, ben kızınız değilim. Kızınız trafik kazası geçirdi. O yüzden
Sen dolandırıcı falan herhalde. Hırsız mısın lan sen?
hayır Cumali Bey, lütfen.
Oğlum vallahi seni bulurum bak, telefonu geri ver lan kızım ya.
Hay böyle işe kapatıyorum Cumali Bey. Lütfen hastaneye geliniz.
Ne hastanesi ya?
Ya, sus artık.
Aradın mı?
Aradım da yani babası biraz şey çıktı ya.
Ya bu nedir böyle kız? Kız en pahalı telefonlar alıyoruz. Adam çaldırıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Nasıl yani?
Çaldırmış adam beni arıyor.
Ne diyor?
Hastaneye gelin diye. Beni de herhalde soyacak. Böyle bir şey olamaz ya.
Belki ciddi bir şeydir.
Bir dakika.
Ha?
Belki ciddi bir şeydir Cumali Bey.
Ne ciddisi ya. Çaldırmış işte niye beni... Ne olacak?
Gidelim bir hastaneye.
Kaza mı geçirmiş olacak yani? Trafik kazası falan mı geçirdi?
Geçirebilir yani.
Yani bilemiyorum ki.
Asena Hanım bence hastaneye gidelim.
İbrahim Bey sizin bir şeyden haberiniz var mı ya? Biri beni aradı tamam mı? Dedi ki hastaneye gel dedi. Herhalde hırsız. Telefon çalmış. Şimdi merak ettim. Zaten hastanede bekliyorsa ben giderim şey yaparım.
Gelin hastaneye gidelim hepimiz.
Gider telefon alırım ben gideyim en iyisi hastaneye. İbrahim abi sen de gel istiyorsan. İbrahim hızlı bas İbrahim bu ne ya? Doldurmadın mı sen benzini ya? Vallahi gidip görelim bir ya.
Vallahi.
Ay ne oluyor?
Selamun aleyküm. Dayının birinin telefonu aradı.
Aleyküm.
Kim de?
Buyurun gelin buyurun.
Kim çaldı telefonu?
Sakin olun.
Kim beni aradı?
Aa,
Cumali abi, Cumali
Beni takip
Hemen versin
abi.
edin lütfen.
telefonu, hemen versin telefonu.
Cumali Bey sakin olun.
Araba çarptı abi bize.
Ne yaptı?
Buyurun.
Araba mı çarptı?
Evet lütfen Cumali Bey.
Bey
kızınıza araba çarptı.
Oğlum nasıl araba sürüyorsun, araba çarpıyor lan sana?
Abi vallahi gidiyorduk. Bir anda korkunç simsiyah bir adam bize çarptı abi.
Ehliyetin yok mu senin? Korkunç simsiyah bir adam mı? O nedir öyle ya?
Vallahi bak aynı şu adama benziyordu abi aynı.
Yok ya bu İbrahim abi ya. Bunun bir şey olmaz ya. Ne kızım nerede kızım?
İbrahim abiden.
Nerede nerede?
Cumali Bey
Allah.
Sakin olun Cumali Bey.
Kızınız
lütfen.
giremezsiniz. Odaya giremezsiniz.
Sakin olun.
Şu an müdahale ediliyor kızım.
Ne olmuş buna böyle ya? Çok kötü olmuş.
Ameliyat yapacağız. Sakin olun lütfen.
ya kızınız iyi olacak. Sakin olun.
Biz şimdi muayene edeceğiz.
Yapacağınız bir şey var mı?
Sizin Kapıya yani içeri girmemeniz lazım.
Yapabileceğiniz bir şey yok ama biz kızınızı...
Tamam hızlı olun ya.
Ya ameliyat aldık.
Allah arayacağım bak şimdi hava almam gerekiyor yoksa bayılacağım ya.
Cumali Bey. Cumali Bey.
Lütfen kızımı kurtarın.
He.
Bir sakinleştirici vurayım size, sakinleştireyim.
Ya bir git ya bunu alın burada bu nasıl doktor böyle ya?
Bir sakinleştirici vurayım Cumali Bey.
Allah Allah.
Ya çok kan kaybettiniz. Birinin kanına ihtiyacınız var. Bir dakika. Cumali Bey, Asena Hanım, bir
Evet.
Efendim?
içeri gelebilir misiniz?
Tabii ki de o. Abi ne olmuş böyle?
Tabii ki.
Şey, kızınız çok kan kaybetti de sizin kanınızın onunla uyuşması lazım.
Ne oldu buna öyle?
Kan vermeniz gerekiyor.
Bakın hadi ya.
Evet.
Bizim kızımız olduğu için mi?
Evet.
Ha. Tamam bir bakın kanıma ya.
Tabii gelin şöyle şurada.
Siz ne yaptı? İğne falan mı vuracaksınız ya?
Asena Hanım lütfen.
Evet, kanınızı almak için iğne vuracağız.
Başka türlü ölmedi değil mi?
Hayır.
Neyse tamam hızlı ol ben bakmıyorum hadi hızlı ol. Hızlı ol hızlı ol hızlı ol.
Tamam peki.
Yaptın mı?
Bekleyin, daha yeni başladım.
Yaptın mı? Yaptın mı?
Bekleyin. Bekleyin.
Ah arayacağım bak. Paylaşacağım ha.
Bir dakika.
Olun.
Alıyorum.
Ah.
Tamam, aldım beyefendi.
Bitti mi?
Sakin olun. Hı hı.
Bu neydi böyle ya? Tamam gidin bakın uyuyayım hadi.
Sakin olun beyefendi.
Evet.
Tamam, biz şurada bir bakalım.
Bunlar olmuş böyle ya.
Baba, baba.
Asena Hanım'ınkini de almayacak mısınız?
Baba yardım et baba.
Asena Hanım alalım. Asena Hanım, sizden de
Yaşıyor musun sen ya?
Baba yardım et.
almamız lazım.
Oğlum konuşabiliyor işte kaldırsanız oğlum.
Tamam.
Oğlum ne iş arıyorsun lan sen?
Lütfen dışarıda bekleyiniz.
Cumali Bey lütfen durun.
Cumali Bey,
Yarayı dikiş
Adam konuşuyor işte kaldırsan oğlum.
sakin olun.
Cumali Bey olmaz.
Allah Allah ya.
Cumali Bey.
Baba.
Cumali Bey, sizinle işlemimiz bitti. Çıkabilir misiniz lütfen?
Nazan Hanım lütfen.
Allah Allah ya.
Sakin olun.
Vallahi bu hastaneye şikayet edeceğim ya.
Abla ben kalabilir miyim abla?
Beyefendi sizin de çıkmanız lazım.
Aman Allah'ım.
Çıkar mısınız? Heh, hemen bakalım.
Çıktım.
Ne diyeyim?
Bu nasıl oldu ya? Normalde anne ve babasının kanı aynı olması lazım çocukla ama kanı aynı değil.
Ben hemen gidip söyleyeyim mi?
Biyolojik ailesi değil mi acaba?
Bunun sadece olması evlatlık olması lazım yani bunun olması için.
Ama zaten anne ve babasına hiç benzemiyordu.
Biyolojik ailesi olmayabilir. Yani evlatlık almış da olabilirler.
Hastanın biyolojik ailesi siz misiniz?
Evet. Şöyle şuraya gelebilir misin? Bir şey değil.
Tabii.
Hastayla ilgili yani. Ya ben bir şey biz bunu galiba evlatlık almıştık da çok hatırlamıyorum. Biyolojik ailesi biz değiliz yani.
Peki ama
Ama kimseye söylemeyin.
nasıl olacak ki? Hastaya bunu söylememiz lazım.
Hastaya bunu söylememeniz gerekiyor.
Evet, maalesef.
Tam söylemeyin ya. Ya haberi olmasa ne olacak zaten? Hasta şu an. Yani hasta hastanede. Birinin iğnesini vurun abi işte. Kan falan hepsi aynı değil mi zaten ya?
Hepsi aynı değil maalesef. Onların grupları var.
Böyle doktor mu olur ya?
Biyolojik ailesini tanıyor musunuz?
Evet bizim İbrahim abi ya.
O zaman onun kanını almamız gerekiyor.
Tamam gizlice söyleyelim o zaman diğerlerinin haberi olmasın bir dakika. İbrahim abi kulağına bir şey söyleyecektim de. Yok abi sakin ol ya. Abi hani senin kızı biz almıştık ya. Bizim kızımız olmuyor diye. Abi senin kanı falan vermemiz gerekiyormuş da bir doktora gider misin ya? İğne vursunlar abi sana ya.
Evet beyefendi. Ben şurada
Ama söyleme abi ya.
vurayım hemen şöyle.
Bir şey yok he. Güzel olacakmış.
Evet. Heh, tamam. Teşekkür ederim. Ben hemen halledip geliyorum.
Cumali Bey sana ne dedi? Eminsin değil mi? Tamam, tamam. Irmak Hanım bir gelir misiniz?
Buyurun.
Şey, acaba Cumali Bey'e ne demiştiniz?
Ya aslında normalde bunu size söylememem gerekiyor ama maalesef söyleyeceğim. Nazan Hanım'ın biyolojik ailesi sizsiniz.
Ne? Ciddi misiniz?
Evet, maalesef.
<laughs> Kestik.
Sakin olun.
Irmak Hanım bir şey mi söylediniz yoksa siz?
Şey, maalesef ben evet.
Söylediniz değil mi? Ya böyle bir şey olamaz. Vallahi şikayet edeceğim sizi ya.
Ya hayır ama çok şeydi, perişandı. Yani çok
Ya benim kızım zaten. Bana ne oluyor? Niye söylesin ki yani?
ya bunun
Ben de olmuşum ama.
Ya Dıvran Hanım kusura bakmayın vallahi.
Onun gerçek babası benim.
Abi sen ne yapıyorsun?
Şimdi sakinleş biraz lütfen. Vallahi bak.
Ben doktorla konuşuyorum. Bu kim bu? Siz emin misiniz bunun stajyer falan olduğuna ya?
Baran Bey yapmayın.
Bunu atın buradan ya.
Baran Bey, sakin olun.
Sizi şikayet edeceğim ya. Hepinizi edeceğim.
Irmak Hanım peki görebilir miyim?
Hepinizi edeceğim. Şimdi gidin kızımı hemen şey yapın.
Allah belanı vermesin. Nasıl yaparsın bunu kızımıza bir iş için?
Sen nasıl? Ayrılıyorum ve senden boşuyorum seni.
Deren Hanım, sakin olun.
Sağ olsun, yürü git be.
Sakin olun, hastanedeyiz şu anda.
İbrahim abi.
Lütfen sakin olun Deren Hanım.
İbrahim abi giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir abi.
Lütfen sakin olun derim.
Ay ay baba baba.
Dikkatli olun Nazan Hanım.
Hanımefendi, sakin olun.
Ne oluyor be?
Ya onu boş ver, o şey olmuş ya. Gel biz buradan
Nazan iyi misin?
Deren Hanım.
taşınacağız, gideceğiz buradan. Hadi gidelim.
Ne yapıyorsun sen?
Baba baba, Deren Hanım niye ağlıyor?
Ne yapıyorsun?
Ya boş ver onu ya. Kafayı yedi herhalde.
Aa, Cumali Bey,
Gel biz gidelim.
Nereye gidiyoruz baba?
Taşınacağız buradan, uzaklara gideceğiz.
Niye baba?
Cumali Bey parayı vermediniz.
Evet.
Ne parası ya?
Kızım.
Devlet ödemiyor mu bunu ya? Sigorta diye bir
Yok
Hayır, para lazım.
şey vardır lütfen.
Cumali Bey, hayır
Yo.
Burası özel hastane.
hayır Cumali Bey. Cumali Bey gelsenize ya.
Ya ne istiyorsun kardeşim?
Lütfen.
Gel Cumali Bey, gelir misiniz lütfen?
Bak ben bu Berkay'ı veririm, bir şey istemem benden.
Para verin lütfen.
Tamam.
Ha, ben bu Berkay'ı verdim, böbrek, ciğer hepsini satarsınız hadi.
Ne oluyor ya? Kim misin?
Gel buraya.
Çek elini omzumdan dostum.
Hadi biz gidelim.
Ya baba nereye gidiyoruz?
Tutun şunu. Tutun şunu.
Parayı ödemiyorlar.
Biz taşınacağız buradan hemen.
Niye
Ha,
Hemen şöyle gene bulacağız.
baba?
Boş ver.
Niye baba? Baba İbrahim Bey de gelecek mi?
İbrahim abi bak nasıl anlaştık ama bak, unutuyorsun ha.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. En çok sevdiğiniz karakteri de videonun altına yazın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay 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 bay.